Yüce Yaradan hakim olan Kitab-ı Azimuşşan'ında İnna nahnu nuhyi ve numit ve ileynel masir. Hayat veren ve ölümü gerçekleştiren biziz. Sonunda bize döneceksiniz. Feize nufiha fissur, sura üflendiğinde, o kalk borusu çalındığında, yevme teşakkakul ard anhum sıra'a, arz yarılıp mezarlar açıldığında insanlar çarçabuk mezarlarından kalkacaklar. O an sevkiyat başlamıştır. Kimin yürüyerek, kimin binitli olarak, kimin de sürünerek mahşere doğru sevkiyat. فَلَا اَنْسَبَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَأَلُونَ. O gün bağlar kopmuştur. Kimse kimseyi tanımaz o gün. Akrabalık bağları bitmiştir o gün. Kimse kimseye dönüp bakamaz. Kimse kimseye dönüp bir şey soramaz. وَنَحْشُرُ الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ زُرْقًا. Mücrimleri, asileri, gözleri dehşetten morarmış, gözleri korkudan göğermiş bir halde toplayacağız diyor Allah. فَذَٰلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِرٌ. İşte o gün çetin bir gündür. O gün ayrım günü, o gün seçim günü. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Ey mücrimler, ey asiler, bugün ayrılın. Zira bugün yollar ayrılacaktır. İşte o manzara karşısında ve kalu ya veylena hâzâ yevmuddin. İnsanlar diyecekler ki eyvah, yazıklar olsun bize. Bugün hesap günüymüş. Bugün bizlere hayatımızla cuma günleri özel sohbetlerde anlatırdı alimler, anlatırdı hocalar, mahşer günü, kıyamet günü, dehşetli gün diye anlatırlardı. İşte o gün bugünmüş. Yekulul insan, insan diyecek ki yevme izin eynel mefer. Bugün kaçış nereye? Kaçacak yer arayacak insan, sığınacak yer arayacak. Zira Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi o gün yevmil mahşer, o mahşer meydanı alabildiğine düz bir arazidir.
Engebesi yok, çalılığı yok, deresi yok, bayırı yok, dağı yok, taşı yok. Alabildiğine düz bir meydan. Öyle bir meydan ki, öyle bir an ki, şu an şu dünyamızı ısıtan, şu dünyamızı aydınlatan güneş tam 150 milyon kilometre öteden bize bakıyor. Şu an bizi ısıtan, şu dünyamızı aydınlatan güneşin dünyamıza olan mesafesi 150 milyon kilometre. Düşünün. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki mahşer günü o güneş insanların tepesine bir mil kadar yaklaşacak. İşte o gün herkes ameline göre, niceleri topuğuna kadar, niceleri dizine kadar, niceleri göbeğine kadar, niceleri çenesine kadar, niceleri de kulak yumuşaklarına kadar terlere gark olacaklar. İşte o gün diyecekler ki kella la vezar. İnsanlara denilecek ki bugün kaçış yok. Bugün sığınacak yer yok. İnsan bir gölgelik arayacak. İnsan şöyle azıcık da olsa, ufacık da olsa kendisini serinletecek, birazcık rüzgar bekleyecek, rüzgar isteyecek. İşte bin bir ayağın bir yerde olduğu o günde, insanların kaçacak yer aradıkları o dehşetli anda, Yüce Yaradan hayır hayır, bugün kaçacak yer yok, bugün gidilecek yer yok. Baş açık yalın ayak, çırılçıplak mahşer meydanında, o güneşin harareti altında insanların duruşunu bir düşünün. İşte bizler de o meydandayız. Hepimiz o meydanda çırılçıplak, baş açık yalın ayak. Allah Resulü böyle anlatınca Ayşe anamız ya Resulallah kadın erkek hepsi bir arada mı olacak? Evet ya Ayşe, ya Resulallah o dem kimse kimseye dönüp bakmayacak mı? Madem herkes çırılçıplaksa Ayşe o gün herkesin yeter derdi vardır. Hatırlayın 99 Ağustos depremini. Gecenin üçünde o yedi şiddetinde zangır zangır sarsıldığımızda ana evladını kondağından bırakıp kaçmıştı. Niceleri, niceleri çırılçıplak sokaklara fırlamıştı o gece. Korkudan, o da yedi şiddetinde bir sarsıntı, mahşerin dehşeti değil. Ve ci'e yevme izin bir cehennem. Bir taraftan cehennem çekip getirilmiş, bir taraftan güneşin harareti, insanların sığınacak bir yer aradığı, ufacık bir gölgelik aradığı o günde.
Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, işte o dehşet içerisinde herkes inlerken, herkes sızlarken inlemeyecek, sızlamayacak, mezarlarından kalktıklarında özel bineklere, vasıtalara binerek Yüce Yaradan'ın arşının gölgesinde gölgelenecek özel yedi güzel insan vardır. Onlar mahşerin dehşetini görmeyecek. Onlar mahşerin sıkıntısını çekmeyecek. Onlar mahşerin güneşin dehşetini görmeyecekler. Onlar mezarlarından kalkar kalkmaz, onlar direkt Rabbul Alemin arş-ı azamı altına, gölgelerin olmadığı o büyük günde Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenecek yedi özel güzel insan, özel misafirler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunları bize anlatırken buyuruyor ki, bunların birincisi adil imamdır, devlet reisidir. Adil devlet reisi, gölgelerin olmadığı o büyük günde Allah Celle Celaluhu'nun arş-ı azamı altında gölgelenecektir adil devlet reisi, adil devlet imamı. Adaleti hakkaniyetle sağlayan, kendi öz evlatlarına davrandığı gibi halkına davranan, kendi öz evlatlarını düşündüğü gibi halkını düşünen devlet reisi, kendi evlatlarının geleceğini düşündüğü gibi kendi halkının da geleceğini düşünen idareciler. Bunlar yarın yevmil mahşerde, gölgelerin olmadığı o büyük günde Allah Celle Celaluhu arş-ı azamı altında gölgelenecektir. İşte adil devlet reislerinden Ömerül Faruk'u görüyoruz. Evladı bir suç işlemiştir, öz evladı. Ve had cezası uygulanması gerekiyor. İslam'da bazı cezalar vardır ki dünyada onların cezası tatbik edilince ahirette onun cezası olmaz. İşte evladı denilir ki Hazreti Ömer'in evladı içki içmiştir. Bunun için de kırbaç vurulması gerekiyor. Ve Hazreti Ömer oğluna, öz oğluna kırbaç cezası tatbik etmek için kendi avlusunda eline alıyor kırbacı, kendi oğluna cezayı veriyor. Evladını kırbaçlarken 3'te 2 cezası geçtikten sonra o sıcak güneşin altındaki evlat takatı kesilir, halsiz düşer. Adeta dili damağı birbirine yapışan evlat zoraki babasına dönerek der ki, baba bana bir yudum su ver. Baba bir yudum su ver der. Hazreti Ömer der ki, dayan be oğlum dayan. Eğer ölmezsen diyor, suyunu içersin.
Eğer cezan bitmeden ölürsen Hazreti Muhammed'e gidersin, suyu orada içersin. Ve Resulullah Ömer ne yapıyor diye sorduğunda dersin ki ya Resulallah, Ömer Kur'an okuyor, hükmünü tatbik ediyor. İşte bu devlet reisleri yarın gölgelerin olmadığı o büyük günde Allah'ın arş-ı azamı altında gölgelenecek. Şimdi dersiniz ki hocam biz devlet reisi değiliz ki bize ne? Olanlar düşünsün. Ama unutmayın ki bu hadisi şerif elbette özelde devlet reislerine, ama hadisin şarihlerine baktığımız zaman onlar derler ki genelde kullukum rain ve kullukum mes'ulun an raiyetih buyurur. Hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüklerinizden mesulsunuz. Baba da idarecidir. Baba da evinden sorumludur. Eşinden sorumludur. Çoluk çocuğundan sorumludur. Bunlara karşı adil olmak zorundadır. İşte adil olan bir baba da yarın arşın gölgesinde gölgelenecek. Beşir bin Numan öyle anlatıyor. Babam malının bir kısmını bana bağışladı. Anam dedi ki Resulullah'ı şahit tutmadıkça bu bağış gerçekleşemez dedi. Resulullah'a gideceksin, soracaksın Resulullah'a. Resulullah bu işe onay verirse, şahit olursa sen bu bağışı yaparsın dedi. Babam Resulullah'a gitti. Durumu Resulullah'a anlatınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Diğer evlatlarına da aynı taksimatı yaptın mı? Diğerlerine de aynı malı verdin mi? Buyurduğunda dedi ki hayır, bu evladıma özel bir muamele. Allah Resulü buyurdu ki haksızlığına beni şahit yapma buyurdu. Babaysan adil ol, anaysan adil ol. Hatta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam evlatlarınızı öperken adaletli davranın, eşit öpün buyuruyor. Birisini sağ yanınıza alırken ona özel muamele, diğerini sakın elinizin tersiyle itmeyin. Yıllar önce bir anaya şahit olmuştum. Kucağında, yanı başında bir erkek evladı ona habire sarılıyor, habire kokluyor, habire öpüyor. Yanı başında 5-6 yaşındaki bir kızını da adeta eliyle öteliyor, eliyle itiyor onu. İşte o manzarayı şöyle bir bugün düşünüyorum. Bir taraftan evladım birini bağrına basarken, diğer taraftan evladım birini iten bu ana arşın gölgesini görebilir mi?
Ana da olsan, baba da olsan sakın adaletsizlik yapma. Hani biz hocalar devamlı ana baba hakkından bahsederiz ya, unutmayın ki evladın da, evlatların da hakları vardır. Evladın da hakkı vardır ana baba üzerinde. Nasıl ki anamızın, nasıl ki babamızın hakkı varsa bizim de, yani evladın da ana baba üzerinde hakkı vardır. Niceleri şöyle diyorlar: hocam şu babaların yaptığı haksızlıklara değinmeyecek misin? Şu anaların yaptığı haksızlıklara değinmeyecek misin? Bizi inletenlere, bizi ağlatanlara, ellerinin tersine itenlere bir şeyler demeyecek misin? Benim bir şey dememe gerek yok. İşte yarın yevmil mahşerin dehşetinden kurtulmak isteyen baba, kurtulmak isteyen ana, kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an raiyeti. Mesulsunuz, sorumlusunuz güttüklerinizden, maiyetinizdekilerden. İşte sen de adil olursan, adaletle iş görürsen, eşit davranırsan. Bugün bizim Anadolu insanımızda şu vardır: miras noktasında erkek her türlü hakka sahiptir ama kız çocuğuna kimse hak vermez. Çünkü kız çocuğunu kimse adam yerine koymaz. Halbuki kız çocukları ananın da babanın da cennet biletidir. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kim 3 tane kız çocuğunu yetiştirirse, güzel bir İslami terbiye verirse, sonra evlendirirse cennet de benim komşumdur buyuruyor. Dediler ki ya Resulallah, ya 2 tane olursa aynısı olur, ya bir tane olursa aynısı olur, fark etmez. Çünkü toplumlarda genelde kız çocuklarına ikinci muamele yapılır. Farklı gözle bakılır. İşte o müşriklerin o Mekke döneminde bile kız çocukları diri diri toprağa gömülürken Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kız çocuk olan torununu kendi omuzları üzerine alıyor, Mekke sokaklarında dolaştırıyor. Selam olsun Hazreti Muhammed'e. İşte adalet budur. Olması gereken de budur. Eğer yarın yevmil mahşerde arşın gölgesini istiyorsanız haksızlık yapmayın, adaletsizlik yapmayın. Evlatların arasında eşitlik yapın, eşit olun, adil olun. Aksi takdirde yarın o mahşer meydanında güneşin bir mil tepe üzere yaklaştığı o günde sonra korkarım biz de terleriz, korkarım biz de inleriz, korkarım biz de ağlarız. İşte ağlamak istemiyorsan, inlemek istemiyorsan, o gün terlere gark olmak istemiyorsan, adil olasın adil, adaletle iş göresin. İşte yarın yevmil mahşerde 7 özel güzel insanlardan bir tanesi adil idarecilerdir, adil devlet reisleridir. Onlar olduğu gibi Ev sahibi de idarecidir, baba da idarecidir, ana da idarecidir. Hepimiz emrimiz altındakilerden mesulüz. Emri altında işçi çalıştıran patron, sen de idarecisin. Yedirdiğinden yedirmiyorsan, onun yeterince maaş vermiyorsan, yarın yevmil mahşerde sen de inlersin. Bugün insanlar öyle bir noktaya geldiler ki, öyle bir dünyada yaşıyoruz ki, kendi menfaatleri için ne hak tanıyorlar, ne hukuk tanıyorlar, ne kul hakkı biliyorlar, ne alın teri biliyorlar. Herkes birbirinin sırtında geçinme derdine düştü. Yarın yevmil mahşerde elbette ki patrona sorulacak. Yediğinden yedirdin mi? İçtiğinden içirdin mi? Yeterince maaş verdin mi? Haksızlık yaptın mı? Yoksa adaletle iş mi gördün? Yarın devlet reisine soracaklar. Sen yedirdiğinden yedirdin mi hakkına, halkına? Nasıl baktın? Seyyidina Ömerül Faruk bir Ramazan'da iftar sofrasında Hazreti Ömer'e bal şerbeti ikram eder valisi. Hazreti Ömer bal şerbetini kaseyi eline alınca der ki bu nedir? Derler ki ey müminlerin emiri, uzak yoldan geldin, bu bal şerbetidir, iftarınızı bununla açın denildiğinde Hazreti Ömer der ki ey valim, şu bal şerbeti senin idaren altındaki bütün insanların sofrasında var mı? Dedi ki ey müminlerin emiri, yok. O zaman bunu içmek bize haramdır. Onlar inlerken sen nasıl bal şerbeti içersin? İşte yarın yevmil mahşerde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, idareci halkının önüne getirilir, orada durdurulur. Her hak sahibi gelir hakkını alır. Eğer adaletle iş görmüş ise selametle gider cennete, aksi takdirde düşer cehennemin dibine buyurur. İdarecisin, sen de sorumlusun. Hepimiz sorumluyuz şu fani alemde. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefatına yakın günlerde Mescid-i Nebisi'nde zoraki konuşuyor, takatı kalmamış. Cümleler telaffuz ederken zorlanıyor ve şöyle buyuruyorlar: ey insanlar, sizlerin benim üzerimde hakkınız olabilir. Ben kimin sırtına vurduysam kırbaçla, işte sırtım gelsin kısas yapsın. Ben kimin izzetine, şerefine, haysiyetine, onuruna bir zede getirdiysem, Bir yanlış davranışta bulunup da onu incittiysem, işte itibarım gelsin intikamını alsın. Kimin malını almış isem, işte malım gelsin alsın buyurur. Sizin bana en aziz olanınız diyor Hazreti Muhammed Mustafa. En sevimli olanınız. Hakkı olup da gelip hakkını alandır. Veya hakkını affedendir. Çünkü ben Rabbimin huzuruna temiz gitmek istiyorum. Rabbimin huzuruna giderken kimsenin günahına gitmek istemiyorum. Vebaline gitmek istemiyorum. Kul hakkına gitmek istemiyorum diyor Hazreti Muhammed Mustafa. Kimi incittiysem, kimi kırdıysam, kimin itibarıyla oynadıysam, kime haksızlık yaptıysam, işte gelsin alsın. Yarın yevmül mahşerde Rabbimin huzurunda mahcup olmayayım diyor. İşte böyle derken Hazreti Ukkeşe ayağa kalkar. Ya Resulallah, benim senden bir hakkım var. Nedir buyurur. Biz der ki bir seferden dönerken elindeki kırbaçla benim sırtıma vurmuştun ya Resulallah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ya Ukkeşe gel hakkını al, kısasını gerçekleştir buyurur. Ve Hazreti Bilal'a der ki Bilal git eve kırbacı getir der. Eve gider Bilal, kırbaç getirilir. Resulullah halsizdir, Resulullah takatsizdir. Ve Hazreti Ukkeşe almış kırbacı eline. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ensesinde. Allah Resulü buyurur ki vur, ya Ukkeşe vur. Ya Resulallah, siz benim sırtıma vururken sırtımda gömleğim yoktu, sırtım açıktı der. Allah Resulü gömleğini açacak takatı yok. Ali'ye der ki Ali sırtımı aç. Hazreti Muhammed'in ahiret endişesi. Yarın yevmül mahşer korkusudur bu. Ve birçok sahabi yapma Ukkeşe, Resulullah hastadır, buna yapma dediklerinde Allah Resulü şöyle buyurur: bırakın bırakın, yarın yevmül mahşerde siz Rabbimin gazabından öfkesinden beni kurtarabilir misiniz? Bırakın. Hazreti Ukkeşe elindeki kırbaçla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın açılan sırtına yaklaşır. Kaldırmıştır kırbacı. Bütün sahabe adeta nefesini tutmuş. Yapma Ukkeşe, Resulullah hastadır, dokunma. Ve Hazreti Ukkeşe elindeki kırbacı atar. Resulullah mübarek sırtını öpmeye başlar. Benim haddime mi sana vurmak ya Resulallah?
Ve Nebi sorar, neden böyle yaptın? Ya Resulallah, öyle ümit ediyorum ki sizin sırtınıza dokunan dudağı Allah yakmaz. Ve Resulullah ellerini kaldırarak Ya Rabbi o gece yakma der. İşte Resulullah buyurur ki benim ümmetimden 70 bin kişi var, hesapsız cennete girecek. İşte yarın yevmil mahşerde adil devlet reisi, adaletle iş gören baba, adaletle iş gören patron veya kim olursa olsun adaletle iş gören idareciler, kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti, emri altındakilere merhametle, şefkatle muamele edenler, İnşallah yarın gölgelerin olmadığı o büyük günde arşın gölgesi altında gölgelenecekler. Şimdi dedik ya, devlet reisi değiliz. Mahallenin muhtarı da değiliz. Ama evimizin reisiyiz. Evimizin muhtarıyız. Evimizin idarecisiyiz. O zaman şöyle bir bak. Adil misin? Adaletle iş görüyor musun? Evlatlar arasındaki bakışın nedir? Evlatlar arasındaki duruşun nedir? Eğer bu noktada vereceğin cevap olumluysa, bir de beş vakit namazın var ise sen de o yedi özel güzel misafirlerden bir tanesisindir ki Allah cümlemizi o özel, o güzel misafirlerden olmayı, arşın gölgesinde gölgelenmeyi Allah cümlemize nasip eylesin. <clears throat> Şu Ağustos sıcağında gölgelerin arandığı gibi, gölgenin ne manaya geldiğini çok iyi bildiğimiz gibi, o gün güneş 150 milyon kilometre öteden bakmayacak ya, bir mil tepemiz üzerinde. İşte o günün dehşetinden, terinden, sıkıntısından, ızdırabından, iniltisinden korunmak istiyorsan adil ol. Adil ol, adil iş gör, adaletle bak, adaletle yürü. Sakın kendi menfaatini düşünerek haksızlık yapma. Rabbim bizi adil olan kullarından eylesin.